Hepinize merhaba arkadaşlar. Teşekkürler bu arada arkadaşlar, beni yirmi abone yapmışsınız. Komut gösteriyorumun devamı geldi arkadaşlar. Ama bugün Bobby on beş kırk beş komutları var. Bobby on beş kırk beş komutları göstereceğim. Bir de arkadaşlar Katarina'nın komutları da var. Onları da göstereyim. Arkadaşlar videoyu bitireceğim. Toplamda arkadaşlar altı komut falan vardı ya arkadaşlar burada. Bilmiyorum. Arkada ipucu var. O zaman ben bir şey yapıp geliyorum. Komutlara başlıyoruz. Bobby'nin ne hareketi indirmesi arkadaşlar. Bu komutları göstereyim. Arkadaşlar boyalı otuz altı elli beş olan yere kendi oyuncu isminizi yazın. Arkadaşlar indirmesi. Yine aynısı ama fi sıfır yazıyor. Öz düşürme galiba bu. Ya da uçurma. Evet uçurma uçurma. Aa, öz düşürme arkadaşlar. Öz düşürme komutu arkadaşlar. Bu. Yazabilirsiniz. Bu arada ses geliyorsa özür dileyim. Uçurma komutu. Arkadaşlar. Uçurma komutu da hemen göstereyim size. Bu da. Bakın. Şu yüz olan yere ya da üç olan yere istediğiniz sayıyı yazın arkadaşlar. Arkadaşlar meteor komutu geliyor. Meteor geliyor. Merak etmeyin. Bakın geldi. Gördünüz mü? Bakın. Hatta iki, iki tane meteor getireceğim. Bak meteora bak. Arkadaşlar geldi, gördünüz mü meteor? Bu değil arkadaşlar. Bir dakika. Meteor. Arkadaşlar meteor komutu bu. Yazabilirsiniz. Meteor komutunu. Bu yazıp yazdınız mı? O zaman tamam geçtim. Bu arada videoyu durdurup yazabilirsiniz. Toprak yol. Yol arkadaşlar. Komutu toprak yol. Catalina komutları da geleceğiz, merak etmeyin zaten. Arkadaşlar neyse. Toprak yol komutumuz bu. Tamam. Aha arkadaşlar Katarina'nın Nikios'in komutu. Buna videoda gösteriyorum ama bir şey olmaz.
Bu arkadaşlar Nikios e, lazer atma komutu bu. Arkadaşlar komutu bu. İndirmesi bu. Sıfır. Ve arkadaşlar mob koyacağım. Çünkü arkadaşlar e, çünkü arkadaşlar bu baktığım kişi uçurma komutu arkadaşlar. Hemen uçuralım bakalım. Birini uçurdum arkadaşlar. Bak baktığım kişiye uçuyor arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. O komutu göstereceğim. Bir dakika bakın. Şuna bakıyorum mesela bakın. Bakıyorum. Onun yerdeki bloğuna da bakayım. Bir dakika bakıyorum. Uçtu bakın. Uçtu gitti havaya. Neyse komutu göstereyim. Bakın bu arkadaşlar komut. Yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bazı komutlar da göstereyim. Mesela Bobby'nin ev arkadaşlar şuraya kadar e, bir tane komut da geliyor. Hemen gösterelim arkadaşlar. İki dakika video duruyor. Tamam arkadaşlar şimdi yazıyorum komutum. Komut bu. Yazabilirsiniz. Siz de ben buna arkadaşlar toprak ev adını verdim. Siz de istiyorsanız yazabilirsiniz. Bakın yazıp aşağıya atladım. Bakın arkadaşlar. Yukarıya böyle Ku, a, toprak kutu adını verdim ben buna arkadaşlar. Siz istediğiniz adı verin. Toprak kutu. Toprak e, şey arkadaşlar e, kutu. İstediğiniz yapabilirsiniz. Vlog videoyu tutup S S alabilirsiniz arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın, mutlu kalın, görüşürüz. Bay bay da arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz sahneyi yorumlara yazın bakalım. En sevdiğiniz sahne hangisi arkadaşlar? Yazın. Hoşçakalın, mutlu kalın.